Selam, ben EFEHAN. Bu videoda amutta durmak isteyen arkadaşlara yardımcı olmaya çalışacağım. Bileklerinizi bu şekilde ısıtın. Şimdi size amut hareketinin formlarını göstereceğim ve hangi formu ben öneriyorum bununla ilgili anlatım yapacağım. Let's go. Benim önerdiğim form bu şekilde olan form. Çünkü matematik olarak da bu daha kolay bir balans denge yani. Yani bu formla ilgili anlatım. Güç olarak zorlanan arkadaşlar bu şekilde bir yer bulup yani burada çalışabilirler. Ayaklarınızı duvara dayayın ve durabildiğiniz maksimum süre boyunca durun. Bu dört set olacak. Her tekrardan sonra bir dakika dinlenin ve tekrar deneyin. Bunu yaptıktan sonra artık duvara gittiğimizde daha yumuşak kendinizi durdurmaya çalışın ve geri inerken de aynı şekilde daha yumuşak durdurmaya çalışın. Burada parmak formuma bakın. Geri gitmemek için parmaklarımı yere basıyorum, yani pençe gibi. Şimdi buradan amuda kalkacağız ama durmayın, balans yapmayın yukarıda. Geri inin ve tekrar bunu bir set olarak yapacağız şimdi bu şekilde. Hareket bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi antrenmanlar.